Günümüzde dermatoloji polikliniğine başvuruların birçoğu dermatolojik hastalıkların yanında artık nasıl daha sağlıklı görünebiliriz, nasıl daha genç görünebiliriz, yaşımızdan daha sağlıklı ve genç nasıl gösterebiliriz bu konuda. O yüzden de giderek antiaging uygulamalar, cilt gençleştirici ve cilt yenileyici uygulamalar daha önem kazanmakta. Tabii cilt yenileyici deyince sadece antiaging amaçlı değil, cildi daha parlak, güzel gösteren yöntemler de önemli. Örneğin akne skarlarında cildi yenilemek, gözenekleri daraltmak, gözeneklerin görünümünü düzeltmek de aynı zamanda önemli. O yüzden aslında antiaging uygulamaları da genelde cilt yenileyici uygulamalar diyebiliriz. Bu amaçla çok farklı işlemler uyguluyoruz. Genelde amacımız da cildin doğal görünümünü değiştirmeden, mimikleri, doğal hareketlerimizi değiştirmeden bir takım uygulamalar yapmak. Bu amaçla çok fazla şey yapılıyor. Fakat günümüzde popüler olanlardan birkaç tanesini size birkaç tanesi hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi dermaterapi dediğimiz bir yöntem. Bu yöntemde cildi özel bir aletle, derma roller dediğimiz bir ucunda özel çok sayıda iğneler içeren özel aletle taradıktan sonra cildin ihtiyacı olan ilaçları ve maddeleri cilde uyguluyoruz. Bunlar hedefe göre değişiyor. Eğer leke amaçlı bir tedavi uyguluyorsak leke açıcı bir takım ilaçlar. Eğer gözenekleri daraltmak ve akne izlerini azaltmak amacıyla uyguluyorsak buna özel ilaçlar uyguluyoruz. Amaç aslında cildimize sürdüğümüz kremler cildin derin tabakalarına çok daha çok az oranda ulaşabiliyor. Bu öncesinden derma roller'la uyguladığımız işlem sonucunda ciltte çok küçük kanallar açarak uyguladığımız ilaçların derinin çok daha derin tabakalarına gitmesini sağlıyoruz. Ve uyguladığımız işlemden de çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Dediğim gibi hem cildin kırışıklıklarını azaltmada kullanıyoruz bu yöntemi, hem leke tedavisinde hem akne izlerinin gerilemesinde. Bir diğer kullandığımız yöntem de PRP yöntemi. Bunda da kanın pıhtılaşma faktörlerinde cildi yenileyici bir takım maddeler var. O yüzden kanımızı alıp tamamen doğal bir yöntem, belli bir işlemden geçirip hedef büyüme faktörleri ve kök hücreleri içeren maddeleri ayıklayıp, sentez edip tekrar cilde veriyoruz. Bu da aynı amaçlarla kullanılıyor ve bunların hepsi çok son derece doğal, tamamen cildin kendi kendini yenilemesine bırakan, kendi maddeleriyle uyguladığımız yöntemler. Dolayısıyla artık günümüzdeki bu yöntemlerle daha sağlıklı, yaşımıza göre daha dinç, daha parlak bir cilde sahip olmak, daha sağlıklı görünmek mümkün. Giderek de bu yöntemlerin çok daha modern, çok daha iyi olanları mutlaka gelişecektir.